Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin evinde kış hazırlıkları tam gaz devam etmekte. Ben de sizlere bugün konsantre şeftali suyu nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım inşallah. dört kilogram kadar şeftalim var. Konsantre meyve suyumuzu yaparken olgun şeftalileri seçersek daha iyi olacaktır. Daha lezzetli ve daha tatlı bir tadı var. dört kilogram kadar şeftalim var. Kabuklarını tek tek güzelce soyuyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Ayrıca zil butonunu açarak tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hazır meyve suları asla eve sokmuyorsanız benim gibi siz de bu meyve suyu tarifine siz de bayılacaksınız. Çocuklar da seve seve içiyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kabuklarını soyduğum şeftalilerimi şimdi gelişigüzel küp küp doğruyorum. Daha sonra blenderdan geçireceğim için şeklinin çok da fazla önemi yok. Benim şeftalilerim olgun olduğu için çekirdeğini çıkaramadım ama sizin şeftaliniz biraz daha sertse çekirdeklerini önceden de çıkarabilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem bu tarz meyve sularını yaparken daha olgun meyveleri kullanmanız daha tatlı olacaktır. Daha az şeker ilave edersiniz bu durumda. Tüm şeftalilerimi küp küp doğradım. Doğramış olduğum dört kilogram kadar şeftalimin üzerine tam üç su bardağı su ilave ediyorum.
Şimdi ocağa koyuyorum ve ara ara karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıkça şeftali suyunu salacaktır. Bu yüzden üç su bardağı sudan fazla su ilave etmeyelim. Daha sonra kullanırken zaten dilediğimiz kadar sulandırabiliriz. Yaklaşık on on beş dakika kadar şeftalimizi kaynatmaya devam edelim. Ara ara karıştıralım. Gördüğünüz gibi şeftali kaynamaya başladıkça su miktarı arttı. Şeftalilerim iyice yumuşayınca üzerine üç su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şekerler eriyinceye kadar birkaç dakika daha kaynatıyorum. Şeftalilerim iyice yumuşadı, şekerler iyice eridi. Şimdi şeftali suyumu blenderdan geçiriyorum. Sıcakken blenderlamaya başladım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi sıcakken kavanozlamaya başladım. Kavanozlarım temiz, kapaklarım yeni ve dezenfekte edilmiş durumda. dört kilogram kadar şeftaliden iki tane bir litrelik, iki tane de yarım litrelik konsantre meyve suyum çıktı. Kullanacağımız zaman tabii ki de bunu sulandıracağımız için meyve suyu miktarımız artacaktır. Şu an gördüğünüz gibi koyu bir kıvamda. Tadı, kıvamı gerçekten de hazırlardan çok çok daha güzel. İçimize sinesine, çocuklarımıza, sevdiklerimize içirebileceğimiz bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kavanozlara meyve sularını sıcakken doldurdum. Kapaklarını sıkı bir şekilde kapadım ve ters çevirdim. Bu şekilde bir gece boyunca bekletelim ve ertesi gün güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza etmek için kaldırabiliriz.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Ayrıca aynı isimli beni Instagram'da da bulabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.